Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde rokun nasıl atıldığını, hangi durumlarda atılamadığını, bunları anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle rok nasıl atılır? Şahımız ve kalemizin ortaklaşa oynayarak yapıldığı duruma rok denir. Peki nasıl yaparız? Önce bir elimizle şahımızı iki kenara götürerek ardından diğer kalemizi, rok attığımız taraftaki kalemizi yanına getirerek rokumuzu atarız. Yani şu şekilde. Eğer bu taraftan rok atmak istiyorsak yine şahımızı iki kenara, iki kare ileriye götürüyoruz ve görmüş olduğunuz üzere kalemiz yanına geliyor. Bu siyahlar için de aynı durum geçerli. Mesela buradan kısa rok atıyorum. Buradan da uzun rok atıyorum. Evet, buradan attığımız iki kare boşluk olan taraftan attığımız roka kısa rok, bu taraftan attığımız roka ise uzun rok denir arkadaşlar. Peki biz roku hangi durumlarda atamayız? Buna bir bakalım. Öncelikle şah ile rokumuzun arasında herhangi bizim veya rakibimizin bir taşı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer görmüş olduğunuz üzere arada bir taş varsa ben şahımı buraya getirip bunun üzerinden atlayıp rok atamam arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere uyarı zilimiz de çaldı. İlk kuralımız bu. İkinci kuralımız ise herhangi bir taşın, yani rakibin taşının bizim şahımıza saldırmaması gerekiyor arkadaşlar. Bazen küçük yaştaki çocuklarımız kalemize de saldırı yapıldığı zaman e, rok atılamayacağını düşünüyor ama böyle bir durum söz konusu değil. Şahın herhangi bir taş tarafından saldırı almaması gerekiyor. İkinci kuralımız bu. Üçüncü kuralımız ise şahımızın gideceği bu iki kareye rakibin herhangi bir taşının saldırmaması gerekiyor. Bakın vezir, ay fil buraya saldırmış ve aynı zamanda buraya saldırmış. Bu benim gideceğim iki kareden bir tanesi. Şimdi ben buraya gelmek istersem kendi kendime şah çekmiş oluyorum. O yüzden şahım buraya gelemez. Ve bakın gördüğünüz üzere zili de duydunuz arkadaşlar. Rok atamıyorum. Yalnız bazen şu durumu karıştırıyor bazı küçük arkadaşlarımız. Evet, burada bakın fil buraya saldırıyor ve kalemize saldırıyor. Bu benim gidebileceğim karelerden herhangi bir tanesi mi? Hayır. Burada da bakın yine aynı şekilde. Bunu bir engel gibi düşünebilirsiniz. Ee, rakip bizi rok atmamızı buradan engelliyor. Ama şu anda burada hem kaleme saldırdığı için hem de buradaki boş kareye saldırdığı için ben buradan her iki taraftan da rokumu atabilirim.
Bakın görmüş olduğunuz üzere her iki taraftan da rokumu attım. Sadece şahın gidebileceği yerlere rakip bir taşıyla saldırıyorsa rok atamayız. Son kuralımıza geçiyorum. Şimdi eğer kalemizle oynar isek, bakın mesela böyle oynadım. Rakip de oynasın. Ben tekrar gerime geldim. Geriye geldim. Rakip de geriye gelsin. Şimdi bakın bu kaleyle oynadığım için ben buradan eski yerime dahi gelsem rok atamam arkadaşlar. Son kuralımız ise asla ve asla rok atacağımız taşlardan biri zaten mecburen şah, diğeri kale. Eğer ben bu kırmızı ile işaretledim, kaleyle oynadığım için ben buradan gördüğünüz üzere rok atamıyorum. Ama buradan bu kaleyle oynamadığım için rahatlıkla rokumu atabilirim. Aynı durum bunun için de geçerli. Mesela hamleleri geri alalım. Şimdi bu kaleyle oynadım. Rakip de geri geldi. Şimdi ben buradan rok atmak istiyorum. Yine bana gördüğünüz üzere izin vermiyor ama buradan rok atabiliyorum. Şahımız ile oynarsak arkadaşlar bu sefer her iki taraftan da rok atamam. Onu da şöyle göstereyim. Şahımla oynadım. Rakip de oynadı şahıyla. Geri geldim şahımla. Bakın her iki taraftan da rok atamıyorum. Tekrar etmemiz gerekirse bir. Arada rok atacağımız yerde herhangi bir taş bulunmayacak. Bizim veya rakibin bir taşı. İkinci kuralımız, bizim şahımıza rakibin herhangi bir taşı saldırmayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şu an e, şahıma bir saldırı var ve ben rok atamam her iki taraftan da. Üçüncü kuralımız, şahımın gittiği karelere, bakın şu anda bu kareye bir saldırı var. Bu kareye de bir saldırı var. Her iki taraftan ben yine rok atamam. Yalnız tek bir tarafa saldırı varsa, bakın burada gördüğünüz üzere buraya saldırmış ama şu iki kareden herhangi birine saldırı yok. Ben yine buradan buraya saldırı olduğu için buradan rok atamam. Bakın yine uyarı zilini duyduk. Ama buradan rahatlıkla rok atabilirim. Dördüncü ve en son kuralımız ise eğer bir taşımızla kalemizle oynarsak o taraftan kısa ya da uzun rok atamayız. Hangi taşımızla oynadıysak, mesela bu taşımızla oynadık. Şu şekilde oynayabilirim. Evet bakın rok atamıyorum çünkü kalemle oynadım. Şahımızla oynarsak eski yerimize dahi gel- gelsek dahi her iki taraftan da rok atamıyoruz. Ama bakın buradan bu kaleyle ve şahla oynamadığım için buradan rahatlıkla rokumu atabiliyorum. Şimdi rok ile ilgili sorular soracağım. Burada rok atıp atamadığımızı sizin söylemenizi rica edeceğim.
Evet, burada beyazlarla her iki taraftan da rok atabilir miyiz? Atamaz mıyız? Ve siyahlarla da her iki taraftan da rok atabilir miyiz? Atamaz mıyız? Bunu söylemenizi isteyeceğim. Videomuzu durdurarak cevabı düşünebilirsiniz. Evet. Şimdi bu taraftan rok atamam beyazlarla çünkü arada bir taş var. İlk kuralı çiğnemiş oluyoruz ve gördüğünüz üzere rok atamıyorum. Bu taraftan da kale yerinde değil, kaleyle oynanmış. O yüzden bununla da rok atamam. Siyahlarda ise burada yine kaleyle oynanmış. Bu taraftan da rok atamam ama buradan siyahlarla rahatlıkla rok atabilirim. Çünkü arada taş yok. Şahıma herhangi bir beyazların bir taşı saldırmıyor. Ve bu iki kareye beyazların yine bir taşı saldırmıyor. Ben buradan rahatlıkla rokumu atabilirim. Evet, bu sorumuzda beyazlarla bu, e, bu taraftan rok atabilir miyiz? Ve bu taraftan da rok atabilir miyiz? Buna bakmanızı isteyeceğim. Siyahlarla da yine aynı şekilde buradan rok atabilir miyiz? Veya buradan rok atabilir miyiz? Bunu bulmanızı isteyeceğim. Videomuzu durdurarak cevabı düşünebilirsiniz. Evet. Şimdi burada beyazlarla her iki taraftan da rok atamam. Çünkü şahımın yeri burası. Kırmızı ile işaretlediğim kare. Ve şahım bir kare yana oynamış. Şahımla oynadığım için her iki tarafta kalelerimle oynamamış dahi olsam her iki taraftan da rok atamam. Buradan da siyahlarla kalemin burada olması gerekiyordu. Kalem yalnız bir yana oynamış. O yüzden kısa rok atamam. Ama fakat ve siyahlarla rahatlıkla uzun rok atabilirim. Çünkü arada herhangi bir taş yok. Şahıma saldıran bir taş da yok. Şahımın gidebileceği yerlere de saldıran bir taş yok. Ve kalem de şahım da aynı yerinde oynamamış. O yüzden rahatlıkla siyahlarla uzun rok atabilirim. Evet, burada beyazlarla kısa rok veya uzun rok atabilir miyim? Bunu bulmanızı rica edeceğim. Videomuzu yeniden durdurarak cevabı düşünebilirsiniz. Evet, ben burada beyazlarla kısa rokumu rahatlıkla atabilirim. Ama buradan uzun rok atamam. Çünkü görmüş olduğunuz üzere fil şahımın geçebileceği yerden e, rok atmamı engelliyor. Şahımın geçtiği yere saldırıyor. Bakın ben buradan, evet buradan saldırı aldığım için e, buradan uzun rok atamam ama buradan rahatlıkla kısa rokumu atabilirim arkadaşlar. Evet, yine burada beyazlarla kısa rok veya uzun rok atabilir miyim diye bulmanızı rica edeceğim. Videomuzu durdurarak cevabı düşünebilirsiniz.
Evet, burada ben her iki taraftan da rok atamam arkadaşlar. Çünkü fil benim şahıma saldırmış ve şahım saldırı aldığında ikinci kuraldı. Herhangi bir tarafa kısa ya da uzun rok atamazdım. Bunu asla unutmuyoruz. Ve son sorumuza gelecek olursak yine kısa rok veya uzun rok atabilir miyim? Buna bakmanızı rica edeceğim. Yeniden videomuzu durdurabilirsiniz. Evet. Şimdi ben buradan rahatlıkla kısa rok atabilirim ama uzun rok atamam. Çünkü şahımla oynanmış. O yüzden uzun rok atamıyorum ama kısa rok rahatlıkla rahatlıkla rokumu atabiliyorum kısa olarak ama uzun rok atamıyorum. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bol satrançlı günler dilerim.